Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte niye düzgün durmuyor? Birbirinden farklı 5 tane crop deneyeceğiz. İlkine hemen başlıyorum arkadaşlar. Sadece bir tanesi Bershka herhalde. Diğerleri pul biber.
Bana su verir misin biraz?
Sıçtım. Sıçacağım şimdi suyuna. Aa, şurada var. Ablam engelli arkadaşlar. Yatağım <laughs> yatağım mahkum. Yatalak pardon, <laughs> yatağım mahkum. Yatağım. Deneyip geliyorum. Kollarım kıllı arkadaşlar. Tamam mı? Bir şey diyemezsiniz. Kışın almıyorum. <laughs> Kürk görevi görsün diye.
İşte halktan biri, işte samimiyet.
Şu şekil. Evet. Gayet de görünüyor şu an.
Okay.
Strapless bir bluz. Fiyatı 190 TL arkadaşlar. Pul biberden alabilirsiniz. Small muydu bu ya?
Medium bence. Medium.
Medium'muş. Şu şekilde güzel. Arkadaşlar ikinci crop'umuz. Bu şekilde. Şuradan fermuar var. Şuradan.
Bir saniye durdursam onu.
Kedi kavgası oldu. Ablam kedi kavgasına gitmek istiyor.
Nerede bu ya?
Flash çakayım.
Yapma.
Ablam kediyi kovdu arkadaşlar. Oha, göbeğime bakın. Bu ayva göbek olmadı.
Bahar Candan gibi videolar çekme Allah aşkına ya.
Parlıyor yalnız lan. Niye böyle parlıyor? Sanki krem sürdüm. Parlasın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şuradan fermuar olduğu için benim kafamdan geçmiyor small'lar. Anlamadım. Ben medium aldım çoğunu. Az önceki medium'da değil mi? Kafamdan geçmiyor işte.
Çevir bakayım. Dur. Bu small.
Bu small'muş. Çok güzel değil mi? Bu da 190. Bu da mı pul biber?
Hı.
Böyleymiş. Kaç veriyorsunuz bunu onun üzerinden?
Sana sordum.
Yani ben asla giymem ama. Normal. Allah'ım bu sezon gerçekten bu kurdelelerden bıktım ya. Her şeyde var.
Bu modaydı.
Estetik yani. Bunun estetiği meşhur herhalde bu aralar.
Herkes ekmeğini yiyor işte. Bu bana şu an neyi hatırlattı biliyor musun?
Hı.
Bir zamanlar Çukurova'daki, yani 90'lardaki mi desem 80'lerdeki mi gömlekler, yakaya bak. Ne kadar şey yapsam da belli. <laughs>
Salak ya.
Ama uf, bu kolye çok güzel oldu ha. Ortası boş ya.
E tabii ki de. Bu kolye zaten böyle şeylerle giyilir. Sen kezo gibi diğer el. Bisiklet yakayla takıyorsun.
Bana kezo dedi. Ama bu topları sana ben aldım.
Evet, sen olmasan almazdım.
Evet. Buradan fermuar var. 2 saat kapatamadım. Bu detay mesela güzelmiş. Bunun bir eteği vardı arkadaşlar. Çok güzeldi ama götüm <laughs> görünüyordu. Maalesef. Neden daha uzun yapıyorlar? Bu aralar gerçekten böyle götü kapatmayan etekler yapıyorlar. Modelleri çok güzel.
Evet, şort etek bile değildi hatta o.
Evet.
Şort etek olsa yine anlarsın.
Nasıl giyiyorlar onları anlamıyorum. Ama bunu o etekle birlikte giyince aşırı güzel oldu.
Hayır işte güzel değil.
Ve beli böyle dar, dümdüz kumaş. Altta balon etek olduğu için çok güzel görünüyor. Sen beğenmiyorsun balon kesim, anladık. Bu da pul biberden. Oha. <laughs> Çok güzel, çok zarif arkadaşlar. Canım ablama crop ısmarladım.
Hı.
<laughs> Çünkü dedim ki ben bunu giydim, beğendim. Dedim ki bu ablama çok güzel olur. Ona omuz detaylı şeyler çok yakışıyor dedim. Aldım hemen.
Öyle mi?
Evet. Omuzu açık.
Omuz detay mı?
Omuzu açık şeyler sana çok yakışıyor. Bilmiyorsun. İlla söyletecek işte. Övmemi istiyor.
Yo vallahi bilmiyordum.
Bu bana neyi hatırlatıyor biliyor musun? Tarif edemedim. Neyse. 2010'lardaki babamın gömleğinin desenini hatırlatıyor. <laughs> Babamın 2000'lerde giydiği gömleğin deseni gibi yemin ederim.
Gördüğünüz gibi çok basit bir şey var. Ben böyle şeylere bayılıyorum ama fırfırlı.
Aleyküm selam fırfır.
Ben H&M fırfırlı buna benzer bir şey var.
Beyza bir günde kaç kez H&M demiştir sayıyoruz.
Ama gerçekten H&M'de baktım, tamam mı? <laughs> İndirim reyonundakilere.
Hangi mağaza?
H&M. <laughs> Neye baktım? Bir şey aklımda kalmadı yani. Pull&Bear'da mesela kolumu doldurdum askılarla ama dolduramadım orada.
Ya.
Bu nedir? Bu medium'da herhalde.
Çevir diğer tarafına. Small.
Small'muş. Allah Allah. İlk defa düzgün geniş bir small. Bu da 190'da herhalde arkadaşlar.
Hepsi 190 zaten. Bir tek şu 140.
Arkadaşlar ben halter yakadan nefret ediyorum. Bana hiç yakışmıyor bence.
Bakayım.
Bak sana omuz detaylı bir şey diye yakışıyor. Bir de buraları. Neye bakıyorsun?
Hayır, önden bana tamam, önünü dön. Saçmalama.
Ne?
Senin omzun yani ne bileyim aşırı geniş değil ki yakışmaz. Gayet normal duruyor.
Ne alaka ya?
Sen dedin ya yakışmıyor diye.
Yakışmıyor. Sevmiyorum da.
Yo, normal duruyor.
Ben şöyle boğuk sevmiyorum. İşte bana böyle kare kesim yakışıyor bence. Bu 140 da arkadaşlar. Bu nereden?
Başka.
Kumaş çok yumuşak. Benden ablama hediye.
Allah'ım bak ya.
Zengin olduk.
Döveceğim ben bu kıza. İki parça bir şey aldı ya. Susmuyor susmuyor.
Köleme hediye.
Ağzına seni. Bu duruma düşürenler utansın.
<laughs> Bu kaç beden?
Medium.
Medium'muş bu da arkadaşlar. Yalnız Bershka'da da bir şeyler beğendim ama yine kare oldu croplar. Kare gösterdi burayı. Arkadaşlar tarihte bir ilk en kısa videom. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi diyecektim aslında. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.
İyi.
<laughs> Ben de cringe oluyorum ama yapmak zorundayım. Hatırlatmazsam insanlar hatırlamıyor.
Hangi insanlar kanka ki? Hiç abonem yok.
Ben ve 5 abonem. Üstünlük. Kıskan.
Saçlarımın yumuşaklığını <coughs> Saçlarımın yumuşaklığını
Konuş artık.
L'Oreal Elseve Dream Long'a borçluyum. Vallahi saçıma elime atıyorum, yumuş yumuş. Ürün yerleştirme bulunmaktadır. 100 TL almıştım indirimden bunu da arkadaşlar. Sponsorluk yok. Sponsorluk isterseniz L'Oreal Elseve memnuniyetle yaparım. Bu gece bunlara sarılarak yatacağım.